Elif ne yapıyor? Aba. Ne yapıyorsun Elif? Kızım o soğuk suya mı batırıyorsun elini? Aba. Bak ben de mi yalayayım? Çok güzelmiş. Hmm. Ha, ha, ha. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne içiyorsun? Ha, ha, su mu içiyorsun öyle? Oh buz gibiymiş. Oh. Ha, ondan bitmiş. Ondan o açılmaz o. Oh. O açılmaz. Bakayım, bakayım, bakayım. Bakayım ne yapıyorsun? Ci. Ne yapıyorsun? Elif, Elif annen görmesin sakın, seni haşlar ha. Seni terlikten kovalar. Aba.
Elif.
Aba. Kaç. Kaç çabuk. Kaç annen gel. Kaç. Kaç çabuk. Ben de mi yalayayım? Ha?
Geldim yemeğe.
Aa, şu mu? Şu mu? Elif. Aba. Öyle bir zevkten de somuruyor ki. Bir de getirip bana somurtturuyor. Ha? Tamam yeter kızım yeter. Aba. Aba. Annen görmesin Elif. Kaç. Kaç çabuk kaç. Kaç annen gel. Kaç çabuk.